Bildiğiniz bütün işleri unutun. Ama şu ama bu iş acaba hala geçerli olur mu? 10 yıl sonra bu meslekten para kazanmaya devam edebilir miyim falan. Çeşitli çalışmalar görüyorsunuz bu konuda, duyduğunuz şeyler var. Ama hepsini gerçekten unutmamız gerekiyor. Bunlar çok da isabetli olmayabilecek tahminler en fazla. Çünkü gerçekten dönüşüm var, dönüşümün içindeyiz. Dijital dönüşümün tetiklediği olgular çok sağlam bir şekilde yaşamımızı etkiledi, etkilemeye devam ediyor, daha da etkileyecek. Bu iş sadece koronayla, salgın hastalıkla bağlantılı değil. Çok daha öncesinde dijital dönüşüm yaşamlarımızı köklü bir şekilde değiştiriyordu zaten ve koronayla birlikte bu değiştirmenin hızı çok daha arttı. Peki acaba bazı mesleklerin dokunulmazlığı olamaz mı? Yani garantili sorun yaşamayacak olduğumuz bir meslek olamaz mı? Belki, ama hangileri olduğunu bilmemiz pek olası değil. Şimdi kritik nokta şu. Dünya üzerinde yüz binlerce startup şirket var ve bu startup şirketlerde milyonlarca insan 7/24 gece gündüz dolar milyoneri, dolar milyarderi olma hayaliyle çalışıyorlar. Bunların yaptıkları çok önemli bir yaklaşım var. Yıkıcı teknolojiler diyoruz bunlara. Mevcut iş modellerini ele alıp hangi alanda ne gibi hizmetler üretiliyor, bunun müşterisi kim, ne için para ödüyor? Buna bakıp acaba bunu başka bir şekilde yapamaz mıyım? Bunu ortadan kaldıracağım başka bir model kuramaz mıyım diye kafa yoruyor bu insanlar. Ve gerçekten dolar milyoneri, dolar milyarderi olanlar çıkıyor içlerinde. Dolayısıyla çok büyük sayıda insan mevcut iş yapılarımızı, mesleklerimizi, değer üretim çevrimlerimizi dönüştürerek, değiştirerek bir şeyler yapmak hevesiyle yoğun bir çaba içinde. Hangi startup şirketin ne zaman çok büyük bir atılım yapıp tüm dünyaya hızla yayılan 2-3 yıllık bir etkiyle her şeyi alt üst edip etmeyeceği belli değil. Kumar oynamak gibi bir şey. Acaba bu geçerli kalacak mı, bu geçerli kalacak mı? Bir ara Twitter üzerinden bir iddiada bulunmuştum. Dedim ki herhangi bir mesleği söyleyin ve ben de o mesleği teorik olarak nasıl gömeceğimi, nasıl ortadan kaldırabileceğimi anlatayım diye. Bayağı iddialı çıkarımlar oldu. Mesela mimarlık gibi bazı şeylerden bahsedenler oldu. Çeşitli konuları konuştuk ve gerçekten teorik olarak herhangi bir meslekteki çalışanların belki %80'ini ortadan kaldırabilecek şekilde gelişmelerin mümkün olduğunu gördük. O sebeple herhangi bir mesleğe güvenebilme şansımız pek yok. Peki o zaman ne yapacağız? Öncelikle şunu sormamız lazım.
Çalışmak acaba bizim için bu kadar önemli ve gerekli bir şey mi? Yani insanın mesleği bir yerde müdür olmak, bir yerde memur olmak, bir yerde yönetici olmak, bir yerde işçi olmaktan ibaret midir? Doktor olmak, hemşire olmak, öğretmen olmak, müdür olmak gibi şeylerden ibaret midir? Yoksa bizim mesleğimiz, varlık amacımız aslında bambaşka bir şeyler mi? Kariyer dediğimiz şey sadece böyle maaşlı mesaili iş bağlamında zamanımızın büyük kısmını satarak yaptığımız köleliğin biraz hallicesi bir şey mi? Yoksa aslında kariyer dediğimiz, yaşamın anlamı dediğimiz şey böyle maaşlı mesaili işin çok daha ötesinde bizim yaşamımızın anlamını ifade eden bir şeyler mi? Aslında tüm bunları yeniden düşünmek gerekiyor. Çünkü sadece teknolojinin gelişmesiyle beraber bazı mesleklerin devre dışı kalması değil söz edeceğimiz şey. Aynı zamanda acaba insan çalışmalı mı? Çalışma hayatı dediğimiz şey doğal mı? Maaşlı mesaili iş dediğimiz kavram doğal mı? Onları da düşünmek gerekiyor. Çünkü insanlığın geçmişine doğru baktığımız zaman maaşlı mesaili işin sadece son 200 yıldır yaklaşık sanayi döneminde ortaya çıkmış bir şey olduğunu görüyoruz. İnsanlar arasında ekonomik etkileşimler, toplumun içinde sınıflar, daha iyi durumda olanlar, kötü durumda olanlar, bunlar hep vardı ve var olmaya devam edecek. Ama bunların arasındaki etkileşimin maaşlı mesaili iş üzerinden olması son 200 yıla ait bir şey. Peki ne yapabiliriz o zaman? Bir kere dinamik bir gelecek için hazır olmamız gerekiyor. Geleceğin ne yöne doğru gideceği, hangi mesleklerin ne kadar geçerli olup olmayacağı belli değil. Gelecekte meslek diye bir şeyin bugün anladığımız anlamda maaşlı mesaili iş üzerinden devam edip etmeyeceği de belli değil. Bununla ilgili çok farklı senaryolar ortaya çıkabilir. O zaman bizim yapmamız gereken aslında olası her geleceğe hazırlanacak şekilde işle ilgili, meslekle ilgili beklentilerimizi, düşüncelerimizi, yaklaşımlarımızı değiştirmek. Mesela acaba özünde yaptığımız işin genel alt nitelikleri neler? Genel geçerliliğini koruyabilecek olan unsurları neler? Onlara odaklanmak olabilir. Kendimden örnek verecek olursam ben 20 yıldır teknik alanda eğitimler yapıyorum, düzenliyorum ve bu konuyla ilgili uzun süren bir meslek geçmişim söz konusu oldu. 20 yıl az bir zaman değil ve halen de dönüşerek devam ediyor. Ama eğer bu süreç içerisinde anlatıyor olduğum teknolojilere takılıp uzmanlığımı onlardaki uzmanlık şeklinde düşünüyor olsaydım mesleğimi şimdiye kadar 5-10 kere kaybetmiş olabilirdim. Mesleğimi ben şu şekilde tanımlıyorum. Karmaşık konuları hızlı ve Kolay bir şekilde algılanacak tarzda anlayıp onları bu şekilde insanlara aktarmak. Bu durumda bu meslek sürekli olarak geçerliliğini koruyor. Bir teknoloji eskiyor, onu insanlar anlamış oluyorlar, yeni bir teknoloji geliyor. Teknolojilerin hayata olan etkileri gibi karmaşık konular devreye çıkıyor. Bu karmaşık konuları anlayıp yine insanlara anlatmak gerekiyor. Dolayısıyla mesleğime böyle baktığım zaman bunu sürekli her durumda geçerli kılabilmem mümkün. Bu benim sadece maaşlı mesaili işte yaptığım bir şey değil. Bir yaşam tarzı, hayatımın genelinde uyguluyor olduğum bir şey. Dolayısıyla burada aslında ben genel geçer bir şey olarak o mesleğimi konumlandırırsam sadece maaşlı mesaili işte yaptığım bir şey değil de yaşam tarzıma uyumlu bir konu haline getirirsem, benim gerçek mesleğim, özüm, yaşam tarzımla ilgili bir konu haline gelirse ben bunu bir yerde yönetici olarak, çalışan olarak da yapıyor olabilirim, gerçekleştiriyor olabilirim. Ya da kendim bir şirket kurarak da yapabilirim. Ya da parça bazlı iş olarak bununla ilgili üretimlerde de bulunuyor olabilirim. Ya da zaten geçimle ilgili bir kaygım yoktur, onunla ilgili sorunları hallettiğim bir düzenek kurmuşumdur. Keyfine de bu işleri yapmaya devam edebilirim. Yani meslek dediğimiz zaman, iş dediğimiz zaman durup bir şunu düşünmemiz gerekli. İnsanın mesleği nedir? Gidip bir yerde sadece geçimimi sağlamak amaçlı ve yaşamımın kalanıyla ilişkisi olmayan, köle gibi çalıştığım, anlamsız bir şekilde çalıştığım bir işte çalışmak mıdır? Yoksa yaşamımın anlamıyla da bütünleşen, iş yapmakla yaşamak arasındaki ayrımların ortadan kaybolmaya başladığı, keyifle yaptığım, benim varlık sebebim olan bir konuya doğru mu dönüşüyor? Ona bakmak gerekli. Benim buradaki düşüncem şu, insanın mesleği yaşamaktır temel olarak. Yaşamak sizin için ne anlam ifade ediyorsa, onun değerli gördüğünüz yönleri nelerse onları öne çıkaran bir yaşam tarzına dönüştürmekte bizim kişisel olarak özelleşmiş mesleklerimiz olabilir. Mesleğimizi bu şekilde konumladığımız zaman meslekler ortadan kalkabilir, çalışma şekilleri ortadan kalkabilir, değişebilir. Maaşlı işler yerine girişimciliğe yönelmemiz gerekebilir. Başka başka çeşitli değişimler olabilir. Ama ben kendimi tanıyorsam, dünya için ürettiğim, diğer insanlar için ürettiğim ana değerleri biliyorsam, neyi iyi yaptığımın farkındaysam, o zaman o meslek sürekli olarak zaten değişir, dönüşür, evrilir ve beni asla terk etmez.